Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir N B A bülteni ile karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, dün çok güzel bir kuponumuz vardı aslında. Tutmaya da çok yakındı. Maalesef Memphis e, son periyotta çok az sayı attı. Ve kupon yüz on dokuz sayıda bitti. yüz yirmi bir buçuk üst demiştik Memphis için. Bir tane üçlük daha fazla olsaydı gelmişti arkadaşlar. Diğer maçımız e, Philadelphia Boston karşılaşmasıydı. Philadelphia maçı kazandı. Ee, arkadaşlar bu maçın alt biteceğini söylemiştim sizlere. Keşke bu maçı alsaydık. En alttan alt deseydik. İki oranı zaten yakalıyorduk. Memphis karşılaşmasına gerek kalmayacaktı. Ama emin olun Memphis isteseydi atardı. Dördüncü periyotta maçı biraz saldılar arkadaşlar. Onun dışında gecenin tek sürprizi bana göre Denver karşılaşmasıydı. Üstüne kaybettiler. Ee, onun dışında Orlando arkadaşlar handikapta kalmayı başardı. Toronto Charlotte'ı ezip geçer demiştik. Detroit Miami karşılaşmasında Detroit'in handikapta kalacağını, Washington Milwaukee'yi hatırlayamadım şimdi. Herhalde üst demişimdir. Arkadaşlar e, yani güzel karşılaşmalar vardı. E, bugüne gelelim. Bugünün en merakla beklenilen karşılaşması Clippers Lakers karşılaşması. Yenen taraf ilk altı içerisinde kalacak. Yenilen taraf ilk altı dışına çıkacak arkadaşlar. Öyle kritik bir karşılaşma ve böyle bir karşılaşmada Paul George gibi önemli isim e, oynamayacak. Diğer tarafta e, LeBron James, Anthony Davis oynayacak. Russell e, şüpheli görünüyor, oynar diye düşünüyorum. Paul George yok. Eric Gordon ve Morris şüpheli arkadaşlar. Onun dışında Kawhi Leonard, Westbrook bunlar oynayacak. Zubac. Ee, şöyle puan durumunu göstereyim. Nedenle bir kritik karşılaşma olduğunu görün. Lakers yedinci sırada. Clippers altıncı sırada. Galibiyet sayıları aynı. Ve dananın kuyruğunun kopacağı gün bugün arkadaşlar. Ee, Detroit Brooklyn karşılaşması. Detroit bildiğimiz Detroit arkadaşlar. Kadro yine e, Bogdanovic oynar mı belli değil. Isaac Stewart, Cunningham. Cunningham'dan bugün bu sene hiç yararlanamadılar neredeyse. Ee, Brooklyn maçı kazanıp arkadaşlar ilk altıyı garantilemiş olacaktır. Ee, öyle düşünüyorum. Şimdi Indiana New York karşılaşması, her iki takım için de çerez karşılaşması. Bu karşılaşmaya girmek pek doğru değil. Ee, çünkü Jalen Brunson oynamıyor. Julius Randle oynamıyor. Ee, Barrett şüpheli arkadaşlar. Washington oynamıyor. Ee, diğer tarafta Haliburton, Myles Turner şüpheli.
Evet. Indiana için önemli bir maç değil. New York için hiç değil. Yani bakalım neler olacak. İzleyeceğiz. Milwaukee Chicago karşılaşması. Aynı şekilde bu karşılaşma da öyle. Yani sıralamalarındaki yerler garanti. Milwaukee lider elli yedi galibiyette. Chicago kaybetse de sorun yok. Kazansa da sorun yok. Öyle bir maç. Çerezine bir maç olacak arkadaşlar. Kadrolara da bir bakalım. Evet. Khris Middleton şüpheli. Grayson Allen oynamayacak. Diğer tarafta önemli bir eksiklik yok arkadaşlar. Boston Toronto karşılaşması. Ee, Boston'da evet, Jaylen Brown, Robert Williams, Marcus Smart, Jayson Tatum, Horford. Of of of. Yani Toronto bugün kazanabilir arkadaşlar. Bu maçı kazanır büyük ihtimal diye düşünüyorum. kırk bir galibiyet yapıp Atlanta'nın üstüne çıkar mı? Çıkabilirler belki Atlanta maçı kazanamazsa. Bakalım. Ee, Atlanta Washington karşılaşması. Ama Atlanta'da Washington'la oynuyormuş. Rahat bir galibiyet alacaktır. Diğer tarafta ha, oynayabilir. Kuzma, Bradley Beal, Porzingis üçlüsü şüpheli görünüyor. Bu tarafta Trae Young, Bogdanovic şüpheli görünüyor. Sıkıntılı bir maç arkadaşlar. Ama oynar diye tahmin ediyorum Trae Young falan. New Orleans Memphis karşılaşması. Burada da arkadaşlar Memphis'te Dillon Brooks, Steven Adams, Brandon Clarke. Ee, kazanması gereken takım New Orleans. Kazanabilir mi? Zor karşılaşma. Yani Memphis'i yabana atmamak lazım. Dallas <coughs> Sacramento karşılaşması. Dallas'ta Doncic ve Irving şüpheli görünüyor arkadaşlar. Ee, yarın bu arada psikologla görüşeceğiz. Çocuk psikologla, pedagogla görüşeceğim daha doğrusu. İnşallah olumlu geçer arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapacağım. İnşallah çocuğumu çocuğumun bende iki haftada bir gün kalmasına izin verir. Yarın izin aldım. Orayla görüşeceğiz. Evet. Clippers Lakers da bu şekilde, hemen gelelim. Ben bu dönemde düşük misli kupon yapın arkadaşlar. Çünkü playoff'lara az kaldı. Birçok takımın yeri belli. E, o yüzden e, her sonuca açık maçlar. Ben şimdi e, bir kupon sizlere çıkaracağım. Ha, tutar tutmaz bilmiyorum. Çünkü e, dün gördünüz ucu ucuna kaçtı arkadaşlar. E, Los Angeles Clippers Los Angeles Lakers karşılaşması önemli bir karşılaşma arkadaşlar.
Basit bir karşılaşma değil öyle. Yani savunmalar bu maçta konuşacaktır ya. Ben iki yüz otuz beş buçuk sayının iki yüz otuz altı sayının olacağını zannetmiyorum. bir kırk altı orana sahip. Bu karşılaşmada ben iki yüz otuz altı sayı görmez diye düşünüyorum. Dallas Sacramento karşılaşması. Dallas'ın hücum gücü çok iyi değil. Ee, tamam Sacramento'nun savunması da çok iyi değil ama yani ben Dallas'ın yüz yirmi altı sayı atabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu kadar sayı atabileceğini düşünüyorum. Benim kuponum bu olacak. Clippers, Lakers iki yüz otuz beş buçuk alt. Dallas, Sacramento, Dallas yüz yirmi beş buçuktan alt diyorum arkadaşlar. Çünkü yani Sacramento iyi bir takım. Dallas'ta da Irving ve Doncic şüpheli görünüyor. Biri oynamasa hücum güçleri çok aksayacaktır. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Farklı düşünen varsa saygı duyarım. Ben kupon olarak bu şekilde hazırladım. Diğer maçları sizlere yorumlayayım. Ee, evet. Detroit Brooklyn karşılaşması. Arkadaşlar Brooklyn'in kazanması gereken bir karşılaşma. Kazanıp bu işi bitirecektir. Ee, ben Detroit'e dokuz sayı fark atacaklarını düşünüyorum. bir kırk orana sahip. Diğer tarafta Indiana New York karşılaşması. Bu karşılaşmanın alt üst baremlerine bir bakalım. İki tarafında önemli oyuncuları oynamayacak. iki yüz otuz iki buçuk açılmış. Birinci yarı yüz on dokuz buçuk. Ev sahibi yüz on buçuk. Yani çok zor bir karşılaşma. Ben olsam iki yüz yirmi yedi buçuk üst derdim arkadaşlar. İki tarafında önemli oyuncuları yok. Bakalım neler olacak. Milwaukee Chicago karşılaşması. Milwaukee'de önemli oyuncular var arkadaşlar. Chicago'da aynı şekilde. Ee, sayı yönünden üste yakın bir karşılaşma. iki yüz yirmi altı buçuk üst olur diyorum. Milwaukee'de Chicago'yu yener bence. Giannis oynayınca farklı oluyor e, Milwaukee. Boston Toronto arkadaşlar, yani Boston'da birçok oyuncu şüpheli görünüyor. Oynarlar mı bilmiyorum. Yani Toronto sekiz sayı fark yemez. Toronto son dönemlerde iyi. Hatta maçı da kazanabilir. Sürpriz kuponlarınızda Toronto'ya yer verebilirsiniz. Atlanta Washington karşılaşması. Washington'da kimin oynayıp kimin oynamayacağı belli değil. dört seksen oran açılmış. Atlanta şunu geçer abi. Bence yüz yirmi buçuk üst olur Atlanta. Atlanta bu sayıyı geçer. New Orleans Memphis karşılaşması. New Orleans'a bir yirmi sekiz oran açmışlar. Memphis'e bu kadar sayı fark atabilir mi? dokuz sayı bence atamaz. bir otuz iki orana sahip.
Dallas'ı konuştuk. Clippers'ı konuştuk. Evet, diğer karşılaşmalara tercihlerim de bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.